Değerli basın mensupları, yine geçtiğimiz haftalarda bunu da hep söyledik. Haklı olmanın bir önemi yok. İş işten geçtikten sonra YSK'nın yabancı seçmen listelerini açıkladığını gördük. Gerçek rakamları gördük. Seçimi kazanmak için gözü dönen AK Parti'nin ülkemizi kana bulamaya hazırlanan Selefi cihatçı teröristlere vatandaşlık verdiğinin bilgileri her geçen gün ortaya çıkmaktadır. Haklılığımız da her geçen gün ispatlanmaktadır. Haziran 2023 seçimlerinin Türkiye'nin kaderini belirleyecek olan seçim olduğunu biliyoruz. Açıklanan YSK verilerine göre vatandaşlık alan 466.105 Suriyeli oy kullanacak. Ocak 2023'te yayınlanacak seçmen listeleri açıklandığında da bu sayı milyonu rahatlıkla aşacaktır. Saray bir yandan vatandaşlık verdiği sığınmacılarla seçmen devşirirken Mart 2019 seçimlerinde İstanbul'u 13.000 oy farkla kazanan sarı muhalefet, ithal seçmenler için rakamlar öyle çok ciddi değil, 400 bin, 500 bin değil açıklaması yapmıştı. Endişelenecek bir şey yok diye de kendince vatandaşlarımızı yatıştırmıştı. YSK'nın yabancı uyruklu seçmen rakamları açıklanınca öyle çok ciddiyetsiz değil, 400-500 bin olduğu görülünce bugüne kadar halkı uyutmaya çalıştıkları için utandılar mı? Bu ortaya çıktığı için utandılar mı? Bunu gerçekten merak ediyoruz, sormak istiyoruz. Türkiye'nin kader seçimlerinde oy kullanacak olan sığınmacıların verdiği oylarla Türk milleti çaresizliğe tamamen esir edildiğinde bir oyun bile ne kadar önemli olduğu maalesef unutulup gidecektir. Sorumlular yine sorumsuzluğunun bedeliyle yüzleşmeyecektir. Bunu çok defa tecrübe ettik. O yüzden iş işten geçmeden önlemimizi alıp tepkimizi ortaya koymak zorundayız. Biz Zafer Partisi olarak ithal seçmen istemiyoruz. Türkiye'nin kaderini Suriyeli ve Afgan seçmen belirleyemez. Türk milletinin iradesine ipotek konulmasına, seçme ve seçilme hakkımızın gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. AKP kendisine yabancı seçmen devşiriyor. Muhalefet aleni olarak bunu gizlemeye çalışıyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık kimliği için sizinle aynı bedelleri ödemeyen, ülkenin ve evlatlarınızın geleceği için sizinle aynı kaygıları taşımayan kimseler, Türkiye'nin kaderini belirlemede sizinle aynı oy hakkına sahip olamaz. Lütfen uyan Türk halkı, lütfen. Biz Zafer Partisi olarak Türk milletinin kaderini kendi öz evlatlarının belirlemesi gerektiğini düşündüğümüz için ithal seçmene bir kez daha hayır diyoruz. Vatandaşlık verilen yabancıların 10 yıl oy kullanamaması için biz bir kanun teklifi verdik.
Fakat bu kanun teklifine sarı muhalefetten de destek göremedik. Biz bunu teklif ettik. Çünkü vatandaşlık verilen yabancıların kullanacağı oyla Türk milletinin geleceğinin satılmasını kabul etmiyoruz. Daha resmi dilimiz Türkçeyi konuşamayan yabancıların Türk milletinin kaderini tayin edebilmesine sessiz kalan sığınmacıların 10 yıl oy kullanamaması yönünde verdiğimiz yasa teklifine destek olmayan sarı muhalefete tepkiliyiz. Tekrar ediyorum, biz Türk milletini seviyoruz. Biz Türk milletinin bağrından geliyoruz. Bizim öyle gizli hesaplarımız yok. Bizim çok şükür ki fonlarımız yok. Kimseye verdiğimiz tavizimiz yok. Olmayacak da. Biz Türkiye'nin geleceğinin aydınlık bir gelecek olması gerektiğine inanıyoruz. Lütfen siz de tepkinizi gösterin. Geleceğinizi karartmalarına izin vermeyin. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Saygılarımla. Sorusu olan varsa yanıtlayabilirim. Buyurun.
Haberiniz.com.tr Mehmet Harun Yüksel. Zafer Partisi, Memleket Partisi, Adalet Partisi ve Doğru Parti arasındaki görüşmeler hangi aşamada? İttifak sadece bu dört parti arasında mı olacak? Başka partiler alınmayacak mı?
Şu an görüşmeler bir aşamaya geldi. Somut olarak ittifak kuruldu, nokta koyuldu denemem. Hayır, böyle bir görüşme yok diye inkar edemem. Bu da doğru olmaz. Bu görüşmeler bizim Türk demekten, Atatürk demekten imtina etmeyen, 21 anayasası değil 24 anayasası diyen, sığınmacıları amasız fakatsız göndereceğiz ülkelerine diyen bir politik düzlemde devam ettirdiğimiz görüşmeler. Dediğim gibi bir aşamaya geldi. Sonuçlanınca biz size bu açıklamayı yapacağız zaten. Başka partiyi sordunuz. Şu an için başka parti gündemde yok. Olabilir mi? Olabilir. Buyurun.
Veryansın TV, Nazım Topel. Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Özdağ ve kalabalık bir genel merkez heyeti Kasım ayı içinde Türkiye'yi dolaştı. Kasım ayı içinde kaç ile gittiniz ve bunlar hangi iller?
17 ile gittik. 17 ilin tamamını saymam mümkün değil ama Konya, Eskişehir, Gaziantep, Kilis, Kahramanmaraş, Hatay, İstanbul, İzmir. Benim hatırlayabildiklerim şimdi bu kadar. 17 il gezdik. Bu ayda 7-8 il gezeceğiz. 10 gün kadar da İstanbul'a ağırlık vereceğiz. Biz seçim satım haline çoktan girdik. Kaybedecek vaktimiz yok. Bu konuda Altılı İttifak, Altılı Masa'yı her zaman eleştirdik. Seçimden bir gün önce mi açıklayacaksınız siz adayınızı diye. Vatandaşlar adaylarını görsün, kendilerine ne vaat ediliyor bunu görsün ki kararını ona göre versin. Biz sahadayız, açık yüreklilikle kendimizi anlatıyoruz. Çok güzel de tepkiler alıyoruz sahadan. Herhangi bir olumsuz tepkiyle karşılaşmadık diyebilirim hemen hemen. Ki bu siyasette çok alışılmış bir şey değil. Gezilerimizi de sürdürmeye devam edeceğiz. Daha seçime de 200 gün kadar var. Çokça ilde gezeceğiz.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Merhabalar, Ajans Muhbir. Zafer Partisi'nin oy oranı nedir? En çok oy aldığınız şehirler hangileri?
Son anketlere baktığımızda kararsızlar dağıtılınca %8'i yakaladığımızı gördük. Ancak az önce diğer meslektaşınızın sorduğu gibi bir ittifak çalışması yürütüyoruz. Bu da dengeleri değiştirecektir. Çok daha farklı sonuçlara gebe olduğunu düşünüyorum Türkiye. Buyurun.
Ambargo TV Cevriye Yavuz. İthal seçmen konusunu sık sık gündeme getiriyorsunuz.
Evet.
Bu konuyu gündeme getirmek dışında Zafer Partisi'nin atmayı düşündüğü hukuki ve siyasi bir adım var mı?
Yani şimdi daha önce seçmen listelerinde kamufle etmek için mi vatandaşlık verilen yabancıların ad soyadlarını gizleyebilmesi için mi E-Devlet üzerinden bu değişikliğe imkan verdiniz diye soru sormuştuk. Bu da Türkiye'de gündem olmuştu. Hatta Nüfus İşleri Müdürlüğü açıklama yapmak zorunda kaldı. Şimdi biz bunun farkındayız. Türkiye'nin vatansever bürokratları da var. Bunun bilgilerini alıyoruz. Aylar önce biz vatandaşlık verilen yabancı sayısını açıklamıştık. Fakat az önce söylediğim gibi muhalefet bunu inkar etmişti. Öyle endişelenecek bir şey yok. Tantana yapıyorlar demeye getirmişti açıkçası. Fakat YSK ne hikmetse artık kamu kurumlarınca açıklanan resmi verilere güvenmiyoruz. O yüzden böyle bir şey söylemek zorunda kalıyorum. Açıkladı ve bizim doğruluğumuz ispatlandı. Şimdi biz bu konuda halkı aydınlatıyoruz. Fakat yetki bizim elimizde değil. Tabii biz iktidara geldiğimizde vatandaşlık verilen yabancıların vatandaşlıklarını hukuka aykırı olanları ki pek çoğu aykırı zaten iptal edeceğimizi söylüyoruz. Seçmen listelerine baktığınızda ad soyad değiştirdikleri için de kendilerini anlamayabilirsiniz. Ancak burada sandık görevlisi arkadaşlar biraz muhabbet ederse oy kullanan kişilerle Türkçeyi konuşamamasından zaten kimlerin yabancı olduğunu anlayacaktır. Bunu da hep söyledik. Vatandaşlarımız oy kullanmaya gittiğinde anladığı, yani Türk olmadığını anladığı, devşirme seçmen olduğunu anladığı kimseleri gördüğü zaman o zaman durumun vehametini çok daha fazla kavrayacaktır ve oyunun rengi belli olacaktır diye düşünüyoruz. Burada asıl tepkiyi koyması gereken Türk milleti. Biz Türk milletini bilinçlendirmek için edindiğimiz tüm bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Dezenformasyon yasası da buna engel olmayacak. Her türlü sonucun neticede biz göze alarak bu yola çıktık. Türk halkı burada lütfen uyansın. Az önce de söylediğim gibi tepkisini ortaya koysun. Ondan sonra bize yetkiyi verdikten sonra biz gereken her şeyi yapacağız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başka sorusu olan var mı? Geldiğiniz için sağ olun. İyi günler.